Merhaba sevgili arkadaşlar. Trigonometrinin Ö S Y M tarzı sorularıyla devam ediyoruz. Test beşin ilk sorusuna bakalım. Şekildeki satranç tahtası eş karelerden oluşmuştur. Buna göre bir iki üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Buradaki trigonometrik oranlara ulaşabilmek için kenarları net olan dik üçgenlere ihtiyacımız var. X açısı için bir dik üçgen oluşturalım. Kenarları net olan. Çizdiğimiz bu kırmızı üçgen dik üçgendir. Bir kenarı iki birim, bir kenarı dörttür. O zaman hipotenüs ne olacak? iki kök beş arkadaşlar. Şu üçgeni hatırlayabilirsiniz. Kenarı bir, iki bir üçgenin hipotenüsü kök beştir. Bakın uzun dik kenar kısa dik kenarın iki katı. Buraya bakıyorum. Kısa kenarımız iki, uzun dik kenarımız dört, yani iki katı. Böyle olunca kısa kenarın kök beş katı hipotenüsü verir. ikinin kök beş katı iki kök beştir. Şimdi bu üçgenimi şuraya çizmek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki açıya dikkat edelim. Bu açıyı bulabilmek için şuralar birbirine paraleldir. Buradaki açıya ihtiyacım var. Bu da yüz seksen eksi x'tir. Evet, açımız yüz seksen eksi x. Kenarlar iki, dört, iki kök beştir. Y açısı için bir dik üçgen oluşturalım. Evet, kenarları net olacak şekilde. Burada dört birim, iki birim var. Yani yukarıdaki üçgenle aynı üçgeni elde ettik. Bunlar eş üçgendir arkadaşlar. O zaman bu siyahla boyadığım açı, ikinin yanındaki açı, burada aynı açıyı verecektir. Eşittir. Bakın burası yüz seksen eksi x'tir. Y cinsinden yazacak olursak yüz seksen eksi y'dir. yüz seksen eksi x, yüz seksen eksi y'ye eşit. Buradan x'in y'ye eşit olduğunu görürüz. Şimdi birinci duruma bakalım. Kosinüs x artı, madem y x'e eşit, o zaman y gördüğümüz yere x yazalım arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Kosinüs x'i bulmaya çalışalım. Üçgenimizde kosinüs yüz seksen eksi x eksi kosinüs x eşittir. Bu da komşu bölü hipotenüsten iki bölü iki kök beştir. Yani kosinüs x'i eksi bir bölü kök beş buluruz. Sinüs x'e ulaşalım. Sinüs yüz seksen eksi x eşittir sinüs x'tir. O da karşı bölü hipotenüsten dört bölü iki kök beş, yani iki bölü kök beştir arkadaşlarım. Buradaki ifadeyi düzenleyelim. Eksi bir bölü kök beş artı iki bölü kök beşten bir bölü kök beş gelir, sıfırdan büyüktür. Birinci durum doğrudur. Tanjant x demiş. Tanjant yüz seksen eksi x eksi tanjant x eşittir. Buradaki açının tanjantı dört bölü ikiden iki gelir.
Tanjant x'imiz eksi ikidir. Bir de kotanjant x'e bakalım arkadaşlar. Kotanjant yüz seksen eksi x eksi kotanjant x'tir. Komşu bölü karşıdan iki bölü dörtten bir bölü iki gelir. Kotanjant x'imiz eksi bir bölü ikidir. Tanjant x nedir? Eksi iki. Kotanjant x ise eksi bir bölü ikidir. Bunlar birbirine eşit değildir. İkincisi yanlıştır. Üçüncü duruma bakalım. Arkadaşlar kotanjant x'imiz eksi bir bölü ikidir. Sinüs x'imiz iki bölü kök beştir. Şimdi bu negatif mi pozitif mi nasıl anlarız? Mesela burası kök on altı olsaydı iki bölü dörtten bir bölü ikiyi verecek. Eksi bir bölü iki artı bir bölü ikiden sıfırı verecekti. Gördüğünüz üzere kök beş olarak verilmiş. Yani arkadaşlarım buradaki ifade bir bölü ikiden büyük bir ifadedir. Tekrar edelim. Kök on altı olsaydı bir bölü ikiyi verip sıfır verecekti. Payda ne oldu? Küçülmüş. Küçüldüğü için sayı değeri arttı. bir bölü ikiden büyük bir değer oldu. bir bölü ikiden büyük bir değeri değerden eksi bir bölü iki yani bir bölü iki çıkardığımızda sonuç pozitif olacaktır. Üçüncüsü doğrudur. Cevabımız bir üçtür. Alfa beta açıları şekilde verilmiş arkadaşlar. Düşey konumda sarkaç önce bir yönünde hareket edip denge konumu ile sinüs alfa üç bölü beş olacak şekilde bir alfa açısı oluşturuyor. Sonra iki yönünde hareket edip sinüs beta dört bölü beş olacak şekilde beta açısı oluşturuluyor, oluşturuyor. O K ile K K üssü uzunluğun oranı sorulmuş. Arkadaşlarım şurada bir dik üçgenimi oluşturayım. Aynı zamanda burada da bir dik üçgenimiz var ve bunları yazalım. Zaten sarkacın boyları birbirine eşit. Sinüs alfa üç bölü beştir. Karşı bölü hipotenüs. O zaman sarkacın boyunu beş almış oldum. Sinüs beta da dört bölü beştir. Karşı bölü hipotenüs. Evet, bu şekilde bir ifade oldu arkadaşlarım. Şurada dört birim. Burada da üç, dört, beş üçgeni olduğu için dört. üç, dört, beş üçgeni olduğu için üç olacak. O K uzunluğu o zaman beştir. Peki ben burada K, K üstü uzunluğuna nasıl ulaşırım? Sevgili arkadaşlar bakın ben bunu böyle çiziyorum. Şurada bir dikliğimiz var. Şöyle de çizdiğimde biraz daha düzgün çizeyim. Şöyle çizdiğimde hipotenüsüne ulaşmış oluyorum. Bakın burada dört artı üçten yedi var. Yani şu kenarımız yedidir. Burası üçtü. Dolayısıyla burada üç olacak. Tamamına dört demiştik. Yani şu kısım dörttü arkadaşlarım. O yüzden buraya bir gelecek. Şöyle dört diyelim.
yedi, bir. Burada yedinin karesi birin karesinin karekökü kök elli gelir, yani beş kök ikidir. Şimdi O K uzunluğuna beş dedik. K K üstü şu kırmızı çizgiydi. beş kök ikidir. Buradan bir bölü kök iki yani kök iki bölü iki cevabı gelir. Evet arkadaşlar, K M ile L N'nin kesişim noktalarının M olduğunu söylemiş. K L yani şu uzunlukla K M uzunluğu birbirine eşitmiş. İkizkenar bir üçgen var. on birim, L M on iki birim, alfa artı beta nedir demiş. Bakın iki iç açının ölçüsünün toplamı üçüncüsünün dış açısına eşittir. Yani alfa artı beta'dır. Karşımda on, on, on iki üçgeni yani ikizkenar bir üçgen var. Buradan tabana dikiniyorum. Tabana dikindiğimde ikizkenar üçgende D M uzunluğunu iki eşit parçaya bölecektir. altı, altı oldu. Bakın şu mavi dik üçgenime bakarsanız burada altı, sekiz, on üçgeni var. Tanjant alfa artı beta yani bu açının tanjantı karşı bölü komşudan sekiz bölü altıdan dört bölü üç gelir. Yandaki K L M N dikdörtgeninde alfa teta açıları varmış. T N N L'ye dikmiş. Burası dikmiş. Tanjant alfa üç bölü dört olduğuna göre kosinüs teta nedir demiş. Sevgili gençler, öncelikle şuna dikkat edelim. Bu dikdörtgen olduğu için N M kenarı ile K L kenarı birbirine paraleldir. İç ters açıdan bura alfa ise şuradaki açımız da alfa olur. Buradan neyi anlıyoruz? Alfa artı teta'nın doksan olduğunu. Teta'yı yalnız bırakalım. doksan eksi alfadır. Şimdi kosinüs teta'yı sorduğu için kosinüs teta kosinüs doksan eksi alfaya eşit olur. Kosinüs doksan eksi alfa ise sinüs alfaya eşittir. Biz burada sinüs alfaya ulaştığımızda kosinüs alfaya ulaşmış olacağız. Bakın alfa için yazalım. Karşı bölü komşu üç bölü dört. Hipotenüs üç, dört, beş üçgenidir. beş K olacaktır. Sinüs alfa da karşı bölü hipotenüsten üç bölü beşi verir. O merkezi çeyrek birim dairenin alanı ile O A B C dikdörtgensel bölgesinin alanları eşit. Tanjant teta nedir? Pi'yi üç alın demiş. Burada dikdörtgenin kısa kenarına x, uzun kenarına y diyelim arkadaşlar. O zaman dikdörtgenin alanı x çarpı y olur. Bu alan aynı zamanda çeyrek dairenin alanına eşitmiş. Bakın çeyrek dairenin alanı için yarıçapa ihtiyacım var. O da y'ye eşit. Tam dairenin alanı pire, pire karedir. Çeyrek olduğu için dörde bölüyorum. Burada pi'yi üç alın demiş. üç diyelim. Yarıçapımız da y'dir arkadaşlar. O zaman üç y kare yazalım.
üç y kare. Y'lerden biri gitti. X eşittir üç y bölü dört olmuş oldu. Şimdi şöyle yazabilirim. O zaman y'miz dört k olsun arkadaşlarım. Sadeleştirme yaptığımda x'imiz üç k olacaktır. Silelim. Kısa kenarımız üç k, uzun kenarımız dört k olmuş oldu. O A üç k'ya eşittir. Dikdörtgenin kısa kenarına eşit. Burada hipotenüs dik üçgen var. Hipotenüs çeyrek dairenin yarıçapıdır. Dolayısıyla dört k'ya eşit olacaktır. Tanjant teta demiş. Bunun için şuraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Pisagor'dan bulalım. on altı k kare eksi üç k'nın karesinden dokuz k kare. Onun karekökü. Buradan yedi gelir. K kök yedi olur. Evet. Tanjant tetamız karşı bölü komşudan üç k bölü k kök yedi. Bunlar gitti. üç bölü kök yedi olarak bulunur. Yukarıdaki üçgenler eş ikizkenar üçgenlerdir. Bu üçgenler santimetre birimine göre ölçüm yapan cetvel yardımıyla aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi hizalanmıştır. Bize eş ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş. Tanjant x nedir? Arkadaşlarım önce bir açıyı bulalım. Bakın ikizkenar üçgen dediği için şuradaki açılar birbirine eşittir. Ve dört tane eşit açının ölçüsünün toplamı yüz seksen. yüz sekseni dörde böldüğümüzde açıyı kırk beş buluruz. Yani arkadaşlarım burası kırk beş, burası kırk beş olduğundan ikizkenar bir dik üçgen oldu. Bu ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü dokuz eksi beşten dört birimmiş. O zaman kenarı ne olacak? iki kök iki. Çünkü ikizkenar dik üçgende dik kenarının kök iki katı hipotenüse eşittir. O yüzden iki kök iki yazdım arkadaşlar. Madem öyle şurası da iki kök iki olacaktır. Fakat neyi biliyorum? Buradaki hipotenüsün dört birim olduğunu. Demek ki buradaki kenarımız dört eksi iki kök ikiymiş. Şuradaki dik kenarımız da iki kök ikidir. Çünkü ikizkenar dik üçgen bu. Tanjant x'imize ulaştık. Karşı bölü komşudan dört eksi iki kök iki bölü iki kök iki. Şimdi burayı iki parantezine alalım. iki eksi kök iki bölü iki kök iki bunlar gitti. iki eksi kök iki bölü kök ikiden paydasını rasyonel yapalım. iki kök iki eksi iki bölü iki. ikiye böldüğümüzde her tarafı kök iki eksi bir olacaktır.
Tanjant x eksi kotanjant x iki kök üç olduğuna göre ifadesinin pozitif değeri nedir? Arkadaşlar bakın a küp artı b küpün açılımı neydi? A artı b çarpı a kare eksi A B artı b kareydi. İsterseniz bu açılımdan gidebilirsiniz ya da bir başka açılımı ise a artı b'nin küpü eksi üç A B çarpı a artı b'dir. İkisinden de yapılabilir. Birinden birini tercih edebilirsiniz. Ben ilk başta şunu almak istiyorum arkadaşlar. A yerine tanjant x yazacağım. Tanjant x, B yerine kotanjant x çarpı a kare dediği için tanjant kare x, A B dediği için tanjant x çarpı kotanjant x, B kare de kotanjant kare x'tir. Evet, buradaki ifadeden şuranın bir olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu ifadeyi çözebilmek için tanjant x artı kotanjant x ile tanjant kare x ile kotanjant kare x'in toplamına ihtiyacımız var. Bunun için verilen ifadenin karesini alalım. Burada tanjant kare x eksi iki tanjant x kotanjant x artı kotanjant kare x geldi. dört ile üçün çarpımı on ikidir. iki kök üçün karesi on ikidir. Şurası birdir. Ve tanjant kare x artı kotanjant kare x eksi ikiyi artı iki olarak geçirdik. on dörttür arkadaşlarım. Yani şuradaki ifade on dört, on dört eksi birden buradaki çarpan on üçtür. Tanjant x artı kotanjant x'e ihtiyacımız var. Bunun için bu ifadeye b diyorum. Karesini alıyorum arkadaşlar. Tanjant kare x artı iki tanjant x çarpı kotanjant x artı kotanjant kare x eşittir b karedir. Şuradaki ifade bire eşit. iki oldu. Tanjant kare x ile kotanjant kare x'in toplamı on dörttür. Bu da on dört. on dört artı ikiden on altı oldu. B'miz buradan dört ya da eksi dört gelir arkadaşlar. Pozitif değerini sorduğu için artı on üç ile artılı bir ifadeyi çarpmam lazım. Yani tanjant x artı kotanjant x b'ye eşitti. B'nin pozitif olması lazım. B o zaman dört olacaktır. dört çarpı on ikiden cevabımız elli ikidir. A hangi aralıktadır? Sin kare x artı kos kare x birdir. Burada sin kare x yerine bir eksi kos kare x yazalım. Buraya bir eksi kos kare x yazarsak dağıtalım arkadaşlar. iki eksi iki kos kare x artı üç kos kare x o da eşittir dört a artı ikidir.
Burayı düzenleyelim. iki artı kos kare x eşittir dört a artı iki. ikiler gitti. Kos kare x'imiz dört a'ya eşitmiş. Arkadaşlarım kosinüs x eksi bir ile bir aralığındadır. Karesi ise sıfır ile bir aralığındadır. Burası dört a'ya eşittir. Yani sıfır küçük eşit dört a küçük eşit bir. Her tarafı dörde böldüğümde sıfır küçük eşit a küçük eşit bir bölü dört olacaktır. sıfır bir bölü dört kapalı aralığı olacak. Trigonometrik fonksiyonları sıralama konusunda x ve y eksenlerinin yerini karıştırdığından dolayı yanlış öğrenen Barış, bir sıralama sorusunda iki açının trigonometrik sıralamasını kosinüs alfa büyük tanjant beta olarak çözümlemiştir. Hangisi alfa beta açılarının karşılığı olabilir? Yani x, y eksenlerini karıştırıyorsa burada isimlerinin değişmesi lazım ama bunu birim çember olarak gösterelim arkadaşlar. Gerçekte x ekseni ve y ekseni bu şekildedir. Alfa açısını oluşturalım. Kosinüs alfa dediği yer bize burayı verir arkadaşlar. Eksenleri karıştırdığı için burasını değil de dikey eksendekini almış arkadaşlar. Yani bulduğu bu değer eksenleri karıştırmasından dolayı sinüs alfadır. Büyüktür. Şimdi tanjant beta'ya bakalım. Evet, x eşittir bir doğrusu gerçekte tanjant eksenidir. Fakat eksenleri karıştırdığı için tanjant eksenini y eşittir bir doğrusu olarak almış. Beta açısını çizmiş ve şuraya demiş ki tanjant beta'dır demiş. Bu çizdiğim gerçekte arkadaşlar bize kotanjant beta'yı verir. Evet, doğru sıralama bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi şıklara bakarak hangisi olabilir onları görelim. Tabi sıralama yapabilmek için ya dikey eksenleri kullanacağız ya da yatay eksenleri. Ben burada dikey eksenleri kullanmak istiyorum. Yani ne demek istedim? Sinüs eksen dikey eksendir. Aynı zamanda x eşittir bir doğrusu tanjant ekseni dikey eksendir. Alfa otuz ise A şıkkına bakalım. Bize diyor ki sinüs otuz büyüktür. Beta otuz demiş, kotanjant otuz. Tabi bunu şöyle yazmam lazım. Dikey ekseni kullanacağım için tanjant altmış. Arkadaşlarım otuzu çizdim. Birim çemberi kesti. Sinüs otuz bana burayı verdi. altmışı çiziyorum. Tanjantı kesti. Şöyle dikey olarak sinüs ekseni iz düşürdüm. Burası da bize tanjant altmışı verdi. Buradaki ifadeden tanjant altmış büyüktür, sinüs otuz çıktı. Halbuki biz bunun tam tersini arıyoruz. A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım arkadaşlarım. Onun için şuraları siliyorum.
Evet, sildim. Bakın alfa yine otuz olarak verilmiş. Sinüs otuz büyüktür. Beta seksen dokuz dediği için kotanjant seksen dokuz olacak. Bunun yerine tanjant bir yazalım. Şuna bakacağız arkadaşlar. İkisi de dikey eksen. Sinüs otuz bize şurayı verdi. Tanjant bir ise bakın şöyle gitti gitti şurayı verdi. Yani y ekseni iz düşürdüğümde sinüs otuzdan daha aşağı bir yeri, daha altta bir yeri ifade ediyor. İşte şu taradığım kısım bize tanjant biri verdi. Buradaki ifadeden sinüs otuz büyüktür. Tanjant bir gelmiş oldu. Aradığımız kısmı bulduk. Doğru cevabımız Bursa'dır. O merkezi yarım daire içerisinde O P S T karesi çizilmiştir. Tanjant S N P nedir demiş. Yani şuradaki açının tanjantı soruluyor arkadaşlar. Öncelikle burada kare olduğuna dikkat edelim. O P uzunluğu bir ise S P uzunluğu bir olur. Burada O ile S'yi birleştirdiğimde bir bir kök iki olduğunu görürüz. Arkadaşlarım bu kök iki uzunluğu yarıçapın kendisidir. Dolayısıyla O N'de kök iki olacaktır. İşte şuradaki açının tanjantı bize neyi vermiş oldu? Karşı bölü komşudan bir bölü bir artı kök iki. İfadeyi eşleniyle çarpalım. bir eksi kök iki bölü bir eksi iki, yani birin karesi eksi ikinin karesinden kök ikinin karesinden bir eksi iki gelir. bir eksi kök iki bölü eksi bir, o da bize kök iki eksi biri verir. Ve son sorumuz arkadaşlar. Oranı kaça eşittir demiş. Sinüs bir, sinüs üç, beş, seksen dokuz şeklinde açılar ikişer ikişer artmış. Burada da kosinüs bir, kosinüs üç, kosinüs beş şeklinde açılar ikişer ikişer artmış. Neyi görüyorum? Sinüs birin kosinüs seksen dokuza eşit olduğunu. Sinüs seksen dokuzun da kosinüs bire eşit olduğunu biliyorum. Aslında yukarıdaki ifade ile aşağıdaki ifade birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Oranladığımızda bize biri verir. Şöyle anlatalım. Sinüs bir kosinüs seksen dokuzdur. Sinüs üç kosinüs seksen yedidir. Sinüs beş kosinüs seksen beştir. Nokta nokta nokta. Sinüs seksen dokuz ise kosinüs birdir. Bakın aşağıda ise ne var? Kosinüs bir, kosinüs üç, kosinüs beş nokta nokta kosinüs seksen dokuz var. seksen dokuz aynı. E bunu biz öncesini yazmak istersek kosinüs seksen yedi, kosinüs seksen beş şeklinde gidecek. Buranın öncesini yazmak istersek kosinüs üç, kosinüs beş şeklinde gidecek. Yani ifadelerin aynı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız birdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki test görüşürüz. Hoşça kalın.